altı kriterde göstergeleri olumluya dönen üç primsiz hisse. Bu çalışmada yılbaşından bu yana endekse göre primsiz kalan ve teknik göstergeleri olumlu sinyal üreten Borsa yüz hisselerine bakalım. Bu analizle endekse göre primsiz kalan hisseler içerisinde hareketlenen hisseleri listeleyerek yatırımcıların dikkat çeken hisselere ilişkin farkındalıklarını artırmayı amaçlıyorum. Ana kriterimiz borsanın yılbaşından bu yana getirisinin altında kazandırmış olsun. Yani yılbaşından bu yana getiri yüzde kırk bir virgül yirmi dokuzun altında olacak. Aynı zamanda şirket hisselerinin hacimlerinde artış arıyoruz. Hacim artışı hissenin daha fazla kişinin ilgi odağında olduğunu gösterir. R S I değeri altmış dokuzun üzerinde olsun. R S I değeri eğer yetmişin üzerindeyse hisseye ilgi yükselmiş ve alımların aşırı seviyeye çıktığı kabul edilir. R S I değeri altmış dokuzun üzerinde olan şirket yok. Bu nedenle R S I değeri ellinin üzerinde olan şirketleri dahil ediyoruz. R S I değeri aynı zamanda artış göstersin. Olumluya işarettir. Momentum yüzün üzerinde olsun. Momentum var olan trendin hız kazanıp kazanmadığını ölçer. Son gün fiyat hareketi pozitif olsun. altı kriteri sağlayan üç şirket var. Bu şirketler Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Aselsan ve Anadolu Isuzu. Not: unutulmamalı ki bu çalışma sadece teknik verilere dayalıdır. Hisse seçiminde temel verileri göz önünde bulundurulmalıdır. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.